Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Breakın Story oynuyoruz. Ee, korku oyunu, yani çok da korku oyunu değil de yani. Korku oyunu gibi. Korku oyunu hatta. Ee, biz zaten çok kişi biliyordur o aranızda bu oyunu. Böyle otobüse biniyoruz. Şu yerler. Aa, gidiyoruz. Evet, gidiyoruz şu anda. Evet, oyun başlıyor. Evet. Elimizde sopa var. Eve girdik. Ama sesi açmam lazım. Çünkü sesi biraz açayım. Bir dakika. Evet. Evet, şimdi ne yapacağız? İngilizce diyor. Yatak seçeceğiz herhalde. Bakalım hemen. Şu, şu yatağı başka birisi seçmiş. Bu yatağı. Aha, ben seçtim bu yatağı. Tam. Tam artık bu yatak benim. Şimdi belki yatağımın yolunu unuturum. Ha, ben de bir yere gidiyorlar zannettim. Ben de yatayım şurada da. Ya, attım. <laughs> Şimdi bilgisayarda oynasaydım bayağı iyi şey yapıyor olurdum da bir şu an ben telefona çok alışık değilim arkadaşlar. Roblox oynamaya. Evet, uyuyoruz şu anda.
Roblox. Sakın Roblox'a girme, tamam mı? Uyurken vuruyorum. Da uyumayacağız herhalde şimdi. Ne yapacağız şimdi? Ha, bunun bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. iki dakika. Aa, bitti. Direkt bitti. Ne oluyor ya? Ha, yemek yiyeceğiz herhalde. Masaya otur diyor. Herhalde. Masa, yemek masasına. E, ben de hep elimde sopayla geziyorum. Şu. Aha. Pizza geldi. Tamam, pizza yiyelim. Hop oh. Canım canım az yükseliyor. <laughs> Azalıyor diyecektim az kalsın. Evet, şimdi bu sürenin dolmasını bekleyeceğiz. kırk iki saniye, kırk bir onu. Oturayım koltuğa lan. Bak elektrikler kesiliyor. Baya bir yani korku oyunu aslında ya. Baya iyi bir korku oyunu bu. Baksanıza çok karanlık arkadaşlar. Çok karanlık. on beş, on dört. Aha, oldu tamam. Skipleyeyim ben. dört kişi. Yani skip'e oy vereyim, atlamaya.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Evet, bu kısmını zaten biliyoruz.
Are on the loose and should be avoided.
Oh. Arkadaşlar
Them, or you may be injured or killed.
kötü kötü adamlar şu anda bizi şey yapmaya gelmiş.
Destroyed. Drill.
Kötü adamlar.
Stay inside.
Yani bilmeyenler varsa hiç.
Doors locked and windows closed. Use board Secure your windows and doors. Their leader is
Kötü adam bunlar arkadaşlar.
to run or hide.
Skip yazayımdır. Aha tam tam tam. Kapkaranlık ya. Siz görebiliyor musunuz? Siz göremiyorsunuz herhalde şu anda. O bir yatağa gitmem lazım da önümü göremiyorum. Ama ben ne yapacağım arkadaşlar? Önümü göremiyorum. E ben göremiyorum ki hiçbir şey arkadaşlar şu an. Sleeping uyku diyor da ben nasıl uyuyacağım? Aa.
Telefonun ışığını açmazsam böyle olur.
Telefon telefonun ışığıyla alakası yoktur. Işığını açayım. Hala aynı. Ha ha biraz düzeldi de.
Çınar bu arada çok cimri arkadaşlar. Şarjı biter diye açmıyor ışığını.
Ben dur. Dur dur. <laughs> Şurada şurada. Mı? Ay bilmiyorum ki. Herkes uyudu, ben uyumadım ya. Allah lan kötü adamlar geldi, ben ne yapacağım? Aa bak bana diyor. Uyu, uyu diyor. E nasıl uyuyacağım? Al işte öldüm. Öldüm arkadaşlar. Barış ışığını açtım hala gözükmüyor.
Ver ben yapayım.
Işığı açık şu an. Öldüm mü? Öldüm mü? Aha! Oh ölmemişim. Ama canım azaldı ya.
Şans, şans.
Bu ne ama ya? Gerçekten arkadaşlar siz gördünüz mü? Görmediniz değil mi?
Ya ışığını biraz daha fazla. Bir saniyelik sadece full açsam ne olur? Full.
Ya açtım. Bayağı bir açtım ama hala olmadı. Şimdi ben uyumayacak zamanda uyuyorum. Bu arada arkadaşlar konuşan kardeşim yani
Yani yani
o konuşan şaşırmayın kim diye. Ee,
yani zaten videolarda varım arkadaşlar ben.
de tamam. Şimdi
Bazıları.
gece bayağı bir şey yaşadık ya.
Yani küçük kardeşi değilim ama
Barış dur, tamam, tamam, Barış. Şurayı da şu camları kapatmamız lazım. Ya kapanmıyor. Kapıyı kapatalım. Şu şekilde kapıyı şeyle kapatmamız lazım.
Bayağı güzel oluyor kapı ama şimdi biraz kötü gözüküyor. Bu yüzden şey yapmamız lazım. Bayağı kolum yoruldu ya. Telefonda oynamak çok zormuş bu arada oyunu. Bu arada ben hala şaşırıyorum. Nasıl ölmedim ben gece?
Şanslısın.
Hayır ama ya. Yani canım gitti yine de yani. Bu da oyunun suçu. Ben hiçbir şey göremiyorum ki. Ya buraya ışınlandı. Uyuyacak mıyız? Aha. Pizza, pizza ye diyor. Ay alalım. Ben yemeyecek miyim pizza? Hayır. Hayır. Al şunu. Hayır alamaz. Lan onlar yiyor. Aha. Hadi be. Aha pizza. Pizza oynuyor kendi kendine. Lan lan ya bana gelmedi ya. Ama canım azdı. Aha bana gelmiş. Bana gelmiş. Aha işte bittim ben. Bittim. Bittim. Nasıl şimdi göreceğim ben? Işığını full mu açayım? Lan ışığını full açınca... Ha ha tamam gördüm. Oo. Kaç uyu uyu uyu. Aa yok uyu demiyor herhalde bize. Arkadaşlarının yanına mı git diyor. Ee ben kalkamıyorum. Aa uyuyacağız, tamam tamam güzel. Ne oldu şu an? Lan camı kırdılar. Siz sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Allah, ama tam da yani telefonun ışığını full mu açacağım? Lan lan buradalar. Buradalar. Vur vur. Arkadaşlar bakın kötü adamlar burada. Vur. Oyun kastı birazcık da ışığını açtığım için.
Aha. Karanlıktayız ya. Şuna bak. Şu camı kırıp geldi, geldi arkadaşlar. Şu camdan geldi. Aha. Kapı, cam, cam kırık. Aha ben buradayım. <laughs> Arkadaşlar bakın buradayım ben. Zıplıyorum. Buraya geldim. Aha. Bu kapıya gelin diyor. Bu kapıya girin diyor. Allah lan ne oluyor? E ben burada kaldım, sıkıştım. Lan, lan öldüm. Ha. Öldüm. Orada kaldım ama. Arkadaşlar öldüm. Nasıl, ben hiçbir şey anlamadım şu anda. Ya neyse arkadaşlar. Yine de oynadık bayağı iyi. Ee, e, görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dakika. Görüşürüz. Bay bay.